Selamlar YouTube. Yeni video ile birlikteyiz. Ornn geldi abi. Aa, bildiğiniz üzere Ornn'u bekliyorduk. Dünkü support kartlarından dolayı sürekli işlersin, böyle döversin, demirci bir konsepti vardı. Ve Ornn sonunda geldi. Artık Red Deck kart tasarımlarının sonu gelecek diye umuyoruz. Ee, Ornn'a bakacağız abi. Bakmadan önce hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Bir de katıl butonumuz var. Oraya da tıklayarak katılınca ne tarz avantajlar kazanacağınızı görebilirsiniz. Okey. Ornn'a seri bir giriş yapalım abi. Şimdi şahsi fikrimi söyleyeyim direkt. Diğer şampiyonlar arasında e, Kayn, Jax, e, Nora, bir de, bir de, bir de, bir de kim çıkmıştı? Kayn, Jax, Nora. Bir de en son um, birini kaçırıyorum. Master Yi. Okey. İşte bu şampiyonlar arasında Ornn en az sevdiğim. Bunu çok açık ve net söyleyeyim. Ornn'un genel dizaynını çok sevmedim. Neden? Diğer şampiyonlara bakacak olursak hepsi düşük manlarda geliyor oyuna. Aa, şöyle kartı yeni sekmede açalım. Seri level atlaması birlikte. Ornn'un biraz yüksek mana olması e, gameplay'in negatif şekilde etkileyeceğini düşünüyorum. Şimdi bir karta bakalım. yedi mana dörde dört dayanıklı. Oyna. Beni bir dost birimin ekipmanının beni bir dost birimin ekipmanının ya da elindeki en güçlü ekipmanın birebir kopyasıyla kuşatırsın. Şimdi bir kere kart yedi manada geliyor. Tamam, dayanıklı var, yedi mana dörde dört. Hadi en güçlü şeyle kuşattık diyelim. Ee, yedi mana bunu oynuyorsun. Hadi artı dört artı dörtlük bir ekipman ekledik. yedi mana sekize sekiz. Hadi dokuza dokuz olsun. Bir kart olarak geliyor. yedi mana sekize sekiz veya dokuza dokuz dayanıklı. Bu çoğu oyunda ortalama şey yapabileceğiniz ee, bir şey. Ee, yani ortalama bir e, Ornn oynadığınızda olacak olay. Şimdi tesir olabilir, aban alabilirsiniz farklı e, eklediğiniz şeye göre, kuşattığınız ekipmana göre. Saldırında da Ornn'u iki kere işliyorsun. İşlemenin olayını da hatırlayacak olursak ekipmanı direkt işliyor. Yani Ornn öldüğü zaman, ekipman elinize geldiği zaman o da buff'lı olacak. Yani özelliği çok fena değil. Abanlı bir ekipman verdiğiniz zaman okey, güzel olabilir. Ee, ama dediğim gibi yavaş. yedi mana da oyuna geliyor. Ve çat diye öldürebiliyorsunuz. Freljord'da oynanacağı için Freljord'un büyülere karşı atıyorum ee, Vengeance'dır, İntikam, Ruination bu tarz kartlara karşı hiçbir koruma mekanizması yok. O yüzden Ornn'u e, öldürmenin çok zor olacağını düşünmüyorum. E, seviye atlaması bir dost birim on hasarlık vuruş yaptığında level atlaması da biraz sıkıntılı. Yani işte klasik Freljord kartı. Şimdi bunu ataklayacaksınız. Rakip freeze atabilir, öldürebilir, bir sürü şey yapabilir. Bu hasarı engelleyebilir. E, ve Freljord'da da vuruş olmadığı için yani bir birimini seçiyorsunuz, rakip seçiyorsunuz. İkisi birbirine vuruyor. Böyle bir etki olmadığı için e, bunu da open ataklamak dışında yapma şansınız yok. Gene silahlanamadığınız için gene open atakta yapamıyorsunuz. Demacia ile birlikte oynanabilir. O zaman biraz da e, level atlamasını kolaylaştırabilirsiniz. Level up'ına bakalım. Level atladığında ne yapıyor? Gene e, dost birimden veya elindeki en güçlü ekipmanı kuşanmaya devam ediyor. Saldırdığında beni iki kez işlersin. Ardından benim niteliklerime sahip e, saldıran bir koç ruhu çağırırsın. Şimdi bu fena değil. Riot güzel bir finisher vermiş Ornn'a. E, koç ruhu dört mana biri bir aban hayali. Ornn'un statlarına sahip bir e, koç ruhu çağırıyorsun. Şimdi Ornn'da sürekli statları artacağı için e, niteliklerine sahip. Niteliklerine sahip dediği tesirler olmuyor. Okey tamam, sadece nitelikler atıyorum. Ornn'u ona on yaptınız, ona on beş yaptınız. İşte on iki on iki yaptınız diyelim. Bu kart on üç on üç aban şeklinde geliyor. Ama gene dediğim gibi Freljord'da olduğunuz için bu kart çok rahat bir şekilde öldürülebilir. Ee, genel konsepti çok kötü değil Ornn'un. Yani temasını bence güzel yakalamışlar. İşte silah alıyorsun, onları çoğaltıyorsun, işte işliyorsun, sonra takım arkadaşlarına dağıtıyorsun. Konsept olarak güzel ama dengeleme açısından çok güçlü bir kart olduğunu düşünmüyorum Ornn'un. Bunu net söyleyeyim. Bir de şampiyon büyüsüne bakalım. Şampiyon büyüsü büyük ihtimalle Ornn'la ilgili en güzel şey. Ee, Ornn, Ornn'un ha, Ornn'un harlı ateşi böyle yazmaları lazım. beş mana stop. Bir dost birimi işlersin ve tüm birimlere bir hasar verirsin. Sonra bunu tekrar yaparsın. Ee, bu bir sürü farklı konsept için Ornn dışında çok güzel. Vladimir'i belki sonunda canlandırabilecek kart budur. Çünkü iki kere her şeye bir hasar bir hasar veriyorsunuz. Vladimir'e güzel iş yapabilir. Ee, Swain'le güzel e, şey yapabilir bu. Çalışabilir. Onun işte onun şampiyon büyüsü olduğu için onu iki kere çektiğinizde de elinizde olacak bir kart. Fena olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi bence Ornn'la ilgili en güzel şey. Ee, yani Ornn'un çok meta belirleyici olacağını ben biraz biraz ön yargılı yaklaşıyorum şu an, fark etmişsinizdir ama dediğim gibi yüksek mana şampiyonlara karşı e, Lore'un yani ilk yüksek mana şampiyonları işte Aurelion Sol, Nautilus bunları görmeye başladığımızdan beri yani bu kartlar hiçbir zaman çok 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 iyi olmadı. Çünkü oyun late game'e uzamıyor çoğu zaman. Oyun sürekli hızlanıyor. Her yeni metayla, her yeni kartlarla. O yüzden ben Ornn'un e, metada çok böyle domine edici bir yer bulabileceğini düşünmüyorum kendine. Çok tier bir bir destede yer bence bulamayacak. Biraz ön yargılı olabilirim ama yorumum bu. Diğer kartlarına bakalım abi şimdi Ornn'un. E, Ornn'a beş üzerinden puan verecek olursak üç. üç güzel bir not Ornn için. Devam edelim abi. Ee, Ornn'un ocağı var. Ornn'a bu arada şu iki kart daha geldi. Aynen. Ornn'un ocağı ve dövül, dövülmüş dev biraz e, küçüktü. Ornn'la birlikte şey yapan paket açıklanan. Ondan önce zaten bir sürü kart açıklandı. Onlara bakmıştık. Şimdi Ornn'un ocağına bakalım. Ornn'un ocağı büyük ihtimalle Ornn'la ilgili en güzel şey. Ee, bu kartın şeyine de bakalım. Bir kart daha var bununla birlikte. Çağrıldığım ya da tur başı elinde geçici bir zaman ve azim oluşur. üç manlık bir yer kartı. Zaman ve azime bakacak olursak bir dost birimi işlersin. Şimdi burada genel olarak e, şurada on kartlarına baktığımız zaman sürekli işleme üzerine kurulu bir şey var. Yani ekipmanları, ekipman veriyorsun, bunları güçlendiriyorsun sürekli. Büyük ihtimalle şu Demacia'nın çeliği güzel olabilir. Bir mana birebirlik ekipman. Bu, yani bunu işlersen güzel olabilir. Eee Yani bu ne kadar işe yarayacak bilmiyorum. Yani oyunun hızını düşünüyorum. Master Yi ile, Jax'le oyunun geleceği hızı düşünüyorum. Birimleri işleyeyim, işte ye- ekipmanları güçlendireyim, birimden birime aktarayım. Bu ne kadar güzel olur bakacağız, göreceğiz abi. Tamamen yanılabilirim. Ama dediğim gibi biraz slow olacak. Şimdi bu kartın bu kart neden güzel? Size sürekli işleyebilecek bir kart yaratıyor elinizde. Bir de her, her tur bir kart veriyor size. üç mana oynuyorsunuz ve oyun sonuna kadar yok edilmediği sürece her tur bir kart veriyor ki rakibin bunu yok edeceğini sanmıyorum. Kimse yak yakını kalkıp bunu atmaz. Yani yak yak oynayan da olmayacaktır yeni metada büyük ihtimalle.
Ee, o yüzden bu kart gayet güzel bir kart. Her tur bir tane işlem elde ediyorsunuz. Oynandığında da vermesi çok güzel bir şey. Bu tarz kartlar genelde Riot eskiden hiç güzel yapmıyordu. Yani bu tarz kartlar çağrıldığında vermiyordu. Sadece tur başı veriyordu ki berbat bir özellikti. Burada bir, biraz Riot toparlamış olayım. Son kartta dövülmüş dev, çok güzel bir artwork'ü, çok güzel bir konsepti. Görsel olarak çok leş bir karta harcamış Riot. sekiz mana sekize sekiz Aban, dövülmüş dev. İlk kez kuşandığımda elinde bir kopyam oluşur. Ona ekipmanın niteliklerini kazandırırsın. Şimdi sekize sekiz dümdüz sekiz mana sekize sekiz Aban'ın ne kadar kötü olduğunu size söylememe gerek yok herhalde. Oyunda altı mana yediye altı Aban var. Yani çok daha rahat bir şekilde bu statlara ulaşabiliyorsunuz. Bu kartta sekiz mana harcamadan. Bir de bu kartı kuşandıracaksınız. Yani bu kartı oynayacaksın. Bir de üstüne şey kuşandıracaksın. Yani bir ek şey ekleyeceksin. O zaman da eline ikinci bir kopyasını verecek. Sonra o ikinci kopyayı da sekiz mana harcayıp oynayacaksın. Şöyle olsa diye düşünüyorum. Bu kartı böyle on mana falan yapsalardı, tamam mı? on mana sekize sekiz aban. İlk kez kuşandığımda birebir bir kopyamı çağırırsın. Böyle güzel olabilirdi. Yani öyle board'u bunlarla spamleyebilirdin ama ilk başlamak için on mana harcaman lazım. on mana harcadığın zaman rakip bunu çat diye öldürebilir. Yani öyle de bir şey olur. Öldürmezse bunları dövülmüş devleri falan dolduruyorsun. Öyle güzel bir konsept olabilirdi. Ama elinde yarattığı için çok şey olacağını düşünmüyorum. Ee, sürdürülebilir bir şey olacağını düşünmüyorum. Ee, dövülmüş devin. Okey abi, Ornn'la ilgili yorumum da bu, bakacağız, göreceğiz. Dediğim gibi tamamen yanılabilirim. Biri kalkıp çok güzel bir Ornn destesi yapabilir. Ornn kontrol, midrange. Ee, yani bir ekipmanı sürekli kullanabileceğin, bu ekipmanın e, sürekli iş yapacağı bir deste çıkıp yapabilir. Helal olsun derim. Ee, alıp da oynarım. Ee, okey. Burada bitirelim abi bu videoyu. Biraz kısa olacak. Ee, biraz da planımızdan bahsedelim. Şimdi önümüzdeki süreç, e, önümüzdeki videolarda neler gelecek size de haber verelim. Şu an siz bu videoyu izlediğinizde salı olacak. Ve yarın yeni kartlar gelmiş olacak. Ee, yeni kartların geldiği gün size e, şurada gördüğünüz yaptığım, şu hızlıca geçiyorum detaylı görmeyin diye destleri e, anlatacağım. Her şampiyonla yeni bir deste yaptık. E, bunları size göstereceğim. Her şampiyonla yeni deste yaptık. Bir de yeni gelen birkaç kartla mevcut desteleri güncelledik. Böyle e, birkaç desteği anlatacağım size. Yeni metaya hazırlıklı olun. En azından böyle tam rafine bir liste olmasa da, tam o an metada iyi olacak bir liste olmasa da e, üstüne inşa edebileceğiniz bir altyapı olsun diye güzel destelerimiz olacak. Onları göstereceğim. Ondan sonra da gameplay'ler gelmeye devam edecek. Bir de yeni başlayanlar için bir segment de yapacağım. Çünkü oyuna bu yeni kartlarla birlikte büyük ihtimalle yeni başlayan insanlar olacaktır. Onlar için de e, güzel bir segment yapmayı planlıyorum. Onunla ilgili yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Ne düşünürsünüz bu tarz bir konseptle ilgili? E, şey bu abi. E, önümüzdeki plan bu. E, hafta sonu video gelmeyecek. Perşembe, cuma gameplay gelir. Çarşamba dediğim gibi bu yeni desteler gelir. Perşembe, cuma gameplay. Pazartesiden itibaren de gameplay'le devam. Genel olarak da şeyi toparlayalım. Kartlar bitti. Daha fazla kart gelmeyecek. E, ben gayet memnunum. Yani oyunun güç seviyesi baya baya artacak bu yeni kartlarla birlikte.
Ee, oyun hızlanacak. Yani çünkü gerçekten mesela Kayn'in kendini çekmesi inanılmaz bir olay oyunu hızlandırmak adına. Ee, Jax iki mana, Nora iki mana, Master Yi üç mana. Yani Riot gerçekten e, şampiyonları bir tane de Ornn koymuş yüksek mana yani. Hadi bir tane de yüksek mana şampiyon yaptık diye. Ee, o yüzden oyun genel olarak hızlanıyor. Kartlarında genel güç seviyesi arttı. O yüzden e, ben gayet tatmin oldum bu genişleme paketinden. Gameplay Rock'ta nasıl hissettirecek onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Okey. YouTube'dan izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Videoyu burada bitirelim. Kanala abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın diyorum YouTube. Hoşçakalın. Bay bay.